Evet arkadaşlar, Dizel Garaj'a hoş geldiniz. Bugün garajımızın küçük üyesi Mondial yüz S F C e, Snappy X modeli var garajımızda. E, bunun bugün e, de, demirlerinde deforme, deformasyonlar var. Bunları yenileyeceğiz beraber. E, malzemelerimiz, zımparamızı hazırladık. Tel zımparamızı hazırladık. Ben videoya başlamadan önce bir biraz geçtim. Şimdi tekrar şöyle bir üstünden geçeceğim. Hem renginde bir değişme ol-, olmuştu bu demirin, hem de bazı boya atmaları var. Bugün bunları e, sprey boyayla yenileyeceğiz. Bazı motor bloğunda da renk atmaları mevcut. Oraları da bugün <laughs> boyamızla yenileyeceğiz. Bakalım sonuç nasıl olacak. Hep beraber izleyelim, görelim. Arkadaşlar, bu demirde motosikletimizin ön tarafının demiri. Ee, buraya eşyalarımızı falan koyabiliyoruz. Bunun da şöyle bir, iki, üç olmak üzere, üzere üç tane vidası mevcut. Bunları söktük. Şimdi buradan alıyoruz. Bunu da güzelce zımparalayacağız. Daha sonrasında boyayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi boya atölyemize geçtik. Ee, demirimizi boyamaya başlayabiliriz. Sprey boyamızı A yüz bir'den aldık. on T L fiyatı. Gayet uygun. Evet arkadaşlar, şimdi motorumuzun e, arka demirini boyayacağız. Güzelce zımparaladık. Motosikletimizi de güzelce gazeteyle maskeledik. Şimdi boyama işlemine başlayabiliriz. Ee, lütfen boya sırasında maskenizi takmayı unutmayın. Malum durumlarda zaten. Sonucu yakından alabilirsin oğlum.
Evet arkadaşlar, boya çalışmamız bitti. Demirimiz de gördüğünüz gibi ilk günkü hali gibi oldu. Şu da ön taraftaki demirimiz. Videomuzu beğenip kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler.